Merhaba arkadaşlar. Bugün Rossmann'dan aldığım kuru manikür setini sizlerle incelemek istiyorum. Ürünü yüz kırk dokuz T L gibi bir fiyata almıştım. Öncelikle paket içerisinde başlıklar, tırnak makası, et itici ve minik bir de kesesi var. Piller de yine içerisinden çıkıyor. Tırnaklarınızı bakımlı görmeyi seviyorsanız, her zaman da kuaföre gidemiyorum diyorsanız belki de aradığınız ürün bu olabilir. Gelin birlikte inceleyelim. Törpü disk ile başlayalım. Bu başlık tırnak şeklini vermek, pürüzleri yok etmek için düşünülmüş. Başarılı buldum ancak ben manuel törpü yapmayı tercih ederim. Eşitliği sağlamak, uygun şekli vermekte biraz zorlandım. Tırnak makası ve et iticiyi videoda kullanmamıştım. Sonrasında kullanıp çok beğendiğimi belirtmek isterim. Tırnak makası tırnakları havaya uçurmadan, kırmadan gayet güzel bir şekilde kesiyor. Konik törpü ise tırnak yüzeyinde bulunan pürüzler için düşünülmüş. Ancak bu beni pek tatmin etmedi. Çok gerekli bulmadım açıkçası. Aşındırma başlığı ise sertleşme